Ben bunu istemiyorum. Kendime karakter...
Roblox mu oynuyor?
Yok, Minecraft oynuyorum Ayşe. Arkadaşlar Minecraft deneme sürümü oynuyoruz.
Çekil. Çekil. Çekil.
Ya bir rahat vermiyorsun be kardeşim.
Çekil.
Şimdi buradan nasıl ya? Şuradan Steve'i hemen seçelim. Bu benim Steve'im. Arkadaşlar şimdi o oynayalım. Bir dünya oluşturacağım. Çok iyi olacak.
Abi, uçan alsana baba.
Şimdi ben deneme sürümünde olduğum için
Uçan ala, uçan ala, uçan ala.
yaratıcıya geçemiyoruz.
Uçan ala istiyorum.
İşte ondan
Abi, uçan ala.
çok kolay almam lazım.
Uçan ala.
Şöyle tohum.
Uçan ala.
Ay. Ya arkadaşlar.
Uçan ala. Bak ne aldım biliyor musun?
Şimdi bir dünya oluşturacağım.
Abi, şey, ben şunu şunu istiyorum. Uçan ala.
Alamazsın Ayşe, paralı.
Ne alayım parasızlardan?
Parasızlardan bilmiyorum. Arkadaşlar kardeşimle biraz oyalandık da. Şimdi
Evet ama uçmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar dünyaya giriyoruz.
Bu paralı mı? Bu para.
Hepsi paralı her şey onların.
Ne alsam?
Bu en iyisi bu. İskeletler
Abba. Resmi.
Yani ben arkadaşlar ger gerçeğini oynadım. Anneminkinde var. Şimdi deneme sürümüne tek başlıyorum işte.
Ben de şu.
Deneme sürümü oynayacağım bu sefer.
Deneme deneme tantuş.
Şarkı söylemesene lan. Lan arkadaşlar unuttuğum bir şey var.
Ben.
Pan. Pan.
Cep telefonu değil de klasik olması daha iyi arkadaşlar.
Pan. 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 Sen small. Şişme, şişme, şişme. Ben de şişme. Ben de sana ben ben ben. Ben
Arkadaşlar şimdi bir odun daha kırarsam ben oyunu biliyorum. Bana öğretmelerine gerek yok. Şimdi bunu da çevirdik mi baltamız hazırdır. Böyle baltayı baltaya yapalım. Böyle tamam. Şimdi bana odun lazım. Çakoyu da ha. Tamam. Başka toplayamam.
Ömer, beslenme çantamda ne var?
Beslenme çantamda ne var? Ne olabilir Ayşe? <laughs>
Ne vardır bir bakalım. Bakalım.
Oyuncak var Ayşe.
Oyuncak mı? Hayır, şey. Çanta.
Oyuncak var işte.
Bu çanta.
Oyuncak var.
Şimşek bakayım mı?
Oyuncak var.
Bir bakayım mı?
Dur ya, ben bu madenden çıkacağım.
Evet, Aslı'yı niye buraya koydum Aslı'yı?
Maden kötüydü. Koyasım gelmiştir Ayşe'ciğim.
Aslı ya.
Bakın arkadaşlar.
Aslı.
Şimdi nasıl da köy buluyoruz.
Sen niye buraya koydun?
Karşımızda köy olacak.
Zeynep'ciğim, sen niye buraya koydun? Zeynep. Niye söylemiyorsun?
Ya köy. Deneme sürümünde çok çıkmıyor deme ya.
Acayip. Ya. Saçını da bozmuş.
Köy lazım.
Oha.
Leyla.
Taş dur.
Abi bu da benim kılıcım.
Şöyle taş kazma yapalım. Arkadaşlar benim acilen taş kazma yapmam lazım. Taş kazma. Sonra da demir toplayıp. Heh, tamam, taş kazma.
Kim demişsin artık? Ben. D iki kimler önlerim? B. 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 D. Buna D denmez. B. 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 B.
Demir. Fazla varsa fazla alırız. Tamam. Üç tane. O dört. Bir kazma. Bir tane de kalkan yapabiliriz. Şimdi buradan kaçmamız lazım.
Otur, otur. Otur, otur.
Şimdi bize fırın lazım. Onun için de sekiz tane taş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ama yeşil var.
Bu da sekiz. Bir de bize kömür lazım işte. Onun yerine de odun kullanırız.
Hayır. Hayır.
Odun nereden bulacağım dersen, aa, her yerde ağaç var.
Hayır.
Bunu, aa, şuralarda bir yerde köy bulursam iyidir. Karşıma köy çıkarsa adamsın. Ee, köy bu tarafta. Şunun bir tanesini alayım. Ne olur ne olmaz. Köy bu tarafta. Unutunca bakarız.
Ben şunu şöyle.
Bal kabağına. Şu an deneme sürümündeyim.
Benim çantamda ne varmış?
Ha. Karşımızda köy çıkacaktır da.
Bak abi.
Bu ne?
Köy arıyorum da köy bulamıyorum. Şurada bir şey yapayım.
Bu ne? Bu ne Ömer? Bu ne Ömer?
Ne Ayşe? Neye benziyor?
Niye kattın taptamın içine bu silah?
Ben koymadım. Hmm. Hmm. Hadi. Heh, bir demir oldu. Tamam, bu kalkan için. Bu bu şey için, kazma için. Diğer hepsi kazma için de. Neyse. Bak, bu da son demir. O denemin sürümünde hızlı alıştım. Sandık nasıl yapılıyor mu? Ha, böyleymiş. Şimdi arkadaşlar bir tane kazma yapacağım. Elmas bulursam tamamdır. Bakın hızlıca demir şeyine, demir kazmaya geçtim. Köyün yolunu unuttum. Şu tarafta çöl köyü var. Elmas bulursam süper bir dokunuş olacak benim için. Elmas bulursam tam. Arkadaşlar amacımız bir de elmas bulmak. Bir de zaten deneme sürümünde olduğumuz için biraz zor elmas bulmak. Abi deneme sürümünde elmas bulmak zor mu? Neden? Zor değil mi? Abi zor değil miydi ya? Arkadaşlar köy arıyoruz, bulamıyoruz.
Ama şey e, batık gemi bulursak da iyi. Batık gemiden hazine haritası çıkarsa. Allah. Ölüyorum, ölüyorum.
Sosis yok.
Kim yaptı?
Ah!
Tarihi geçti, kedilere attım.
Tarih çok mu geçti ya?
Açıldım, bitirilmesi gereken tarihi.
Şimdi şu taraflarda köy bulabilir miyiz?
Kimse gitti mi?
Hı.
Odada.
No no.
Odada nerede?
Git bak odaya, baktın mı?
Baktım.
Ha, baktım.
Bir kalkan yapabildik. Savunmamız lazım yani kendimize. Baltayla savunuruz. Toplayayım. Bir de arkadaşlar bu benim Minecraft'ta alışmış halim. Bir önceki cisim, cisim videomuzu izlemeyenler için ım, izlesinler ya kanalıma gidip. Bu bir de arkadaşlar benim ilk Minecraft videom. Süper bir beğeni istiyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın.
Öf. Lan arkadaşlar kalıntıyı burada buldum. Şimdi sandık. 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 Bunu açmam lazım. Oy kılıç. Ne alayım? Ha. Arkadaşlar boğuluyordum. Kalıntı buldum da. Suyun altında. Zararlı. Ah. Arkadaşlar. Eşyalarım o kadar gitmiştim.
Arkadaşlar öyle bir öldüm ki. Dur şuradan hemen eşyalarımı koruya alabilirsem. Hemen eşyalarımı koruya almalıyım. Yoksa ölürsem bir daha olur işte. Yani ölürsem bir daha ee, yapamıyorum. Olmuyor arkadaşlar. İlla ki ölünce eşyalarımı kaybetmek zorunda mıyım ya? Bu yolu hatırlıyor gibiyim ha.
Annem uyumuyor. Ne istiyor?
Kazma. Şimdi demir toplamalıyım. Peki demiri nereden bulacağım derseniz bulurum bir yerden. Ya ama orada da kötü oldu öldüm ya. Bir tane kılıç bulmuştum ne güzel. Hem de büyülü altın. Bütün emek boşa gitti oradaki. Ama o kalıntıyı bir daha bulursam. Var ya. Yine suyun altına inmiş. Yo çıkıyor.
Aşkım.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videomda da bu kadar olsun.
Ben de tam şunun birine ekmek ver diyor dedim.
Görüşürüz.
Burada unutmuşum.
Görüşürüz. Bay bay.
Nereye gittin sen bizi bırakıp?